Merhabalar dostlar. GTA'ya yeni bir rakip oyun çıktı. Oyunun adı 171. Zaten bakın oyunun kapağındaki tip komple zaten San Andreas'taki CJ'den esinlenilmiş. Grafikleri falan böyle. Şimdi ben bu oyunu arkadaşlar satın aldım. 17 GB civarında bir oyun. Hemen indirmeye başlıyorum görmüş olduğunuz gibi. Zaten kısa 5 dakika falan kaldı diyor. Hiç oynamadım. Hiç bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. Sadece internette gördüm böyle bir oyun çıktığını. GTA Brezilya versiyonu deniyor. Ve erken erişimde oyun, o yüzden oyunda bazı hatalar olabilir. Fiyatı da güzel ama 50 lira makul verilebilir bir fiyatta. Hadi bakalım, ilk defa oynayacağım. Başıma neler geleceğiyle ilgili hiç fikrim yok. Girelim. Oyunun adı 171. Unreal Engine'da yapılmış. Belli, altta Unreal Engine logosunun şeyi gözüküyor. Portekiz, English, Espanyol. English. Türkçe yok tabi. Yüklemede fazla bekledik. Kafadan puan kaybettin sanki biraz. Böyle büyük yazılar karşımıza çıktı. Oradan bir Rockstar logosuna benzeyen çakma bir logo falan çıkarsa daha da işler ilginç bir hale gelebilir. Evet, 171 Beta Games gruba aitmiş arkadaşlar. Beta Games grup yapmış bu oyunu. PUBG izlenimi verdi bana bu logodan biraz. Evet, inşallah oyuna gireceğiz artık. Böyle bir menü bizi karşılıyor. Menünün tasarımı falan bana PUBG'ye benzetti. Settings'ten grafik ayarlarına falan bakalım mı önce bir? High'da hepsi. Bunlar abi hepsini biz full'e alalım. Ultra'ya alalım ya. Oğlum benim bilgisayar iyi, niye high'da çıkıyor bunu? Al Ultra'ya abi. Evet, oyun açıldı. Hayırlı olsun. Şimdi grafikler bir kendine geldi. Biraz daha kendine gelsin. Hemen bir kendine gelmedi grafikler. Şu sol alttaki minimap çok kalitesiz duruyor. ESC bastığımız zaman map'e geliyoruz ve haritamız böyle ufak bir yerde başlıyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimal Brezilya'da başlıyoruz. Safe House, Cloud Store. Bu arada oyunu satın almak isteyen olursa açıklamaya linkini koyarım. Almak isteyen alır. Ben şimdi size almanız gerekiyor mu almanız gerekmiyor mu onu söyleyeceğim. Hani belki bu videodan sonra karar verirsiniz alıp almamaya. Yukarıda Robux <laughs> sembolü var lan, Roblox'taki gibi R dolar diyor 531. R dolar ne abi? Brezilya para birimi sanırım bu. Evet, şöyle yumruk atıyor. Güzel. Grafikler iyi ama ilk başta böyle hani ilk izlenimde grafikleri iyi. Böyle tatlı duruyor. Gölgelendirmeler falan çok güzel. Şimdi görevler falan var mı ona bir bakalım. Şöyle bir ilerleyelim. Burada muz yiyen bir maymun var. First person yok. 3 kamera var. Bir tane adamı dövelim mi direkt? Mesela şu kapılardan falan giriliyor mu içeri? Enter house where you... Oha. Herhangi bir eve girebilirsin ama diyor. <clears throat> Polis gelir diyor. Ha. Belki de oyundaki bütün evler açık ha. Olabilir bak. Deneyelim bir tane eve girmeyi. Mesela şu adam bir tane çakalım. Ağzına tükür. Oha, o ne lan? Oğlum kan yerine başka bir şey çıktı heriften. O ne? Adamı ya üstünden eziyor geçiyor adam. Kafasını ezdi. Aa. Demin adamdan kan mı çıktı? Neydi o? Bir daha bakmak istiyorum. Kadın mısın, adam mısın? Sen kimsin? Kadın galiba, etek giyiyor.
Dur. Abi para çıktı mı? <clears throat> 25 para çıktı. Arabaların biraz kaplamaları falan kötü. Kan efektleri biraz kötü. Girdim bak, rastgele bir yere girdim şu an ha. Her eve girebiliyorsunuz galiba oyunda. Evet vallahi girdim. Çalabiliyoruz mu abi televizyon falan bakalım. Tuşları da bilmiyor şimdi, belki de var ama. Şu her eve girme olayı güzel de evler eve benzemiyor ki zaten abi. Kulübe gibi evler. Yatak var. Hava gece mi oldu bir anda? Bana mı öyle geliyor? Hava bir anda değişti la. Oğlum demin gündüzdü. Hava nasıl bir anda değişti ben onu anlamadım. Senin ağzına tükürdüm. Yolda giderken yemek yeme, oruç tutuyor millet. Ağzına tükürdü. Bak kan efektini gördünüz mü? Aa, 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 aa. Çok kötü. Turuncu bir şey çıkıyor. Onu çok taktım kafayı ben. Hep aynı bir de tipler. Tamam biraz haritada şey sürelim. Araba sürelim. <clears throat> Dur. Araba sürüş hissiyat. Ama olmaz. Ama olmaz. Adamı da ezdi geçti. Şuraya bak. <laughs> Aa bu nedir ya? Bu arada Ultra'yı aldım ya, biraz FPS düştü sanki oyunda. Şurada park halinde bir araba var. Şu arabayı alalım. Şu ne lan? Simsiyah bir adam gözüküyor orada. Bunlar da buranın serserileri herhalde. Araca nasıl bineceğim? Heh. Araç çal diyor bak. F'ye bastım. Şu an aracı çalmaya uğraşıyorum. Aha alarm öttü aracı. Hadi bakalım. Oo, dur radyoyu kapat. Radyo ile işim yok. Araç sürüş mekaniğini göstereceğim. Burada yine içten şey yok. İçten kamera yok. Araç sürüş hissiyat fena değil, haberiniz olsun. Oğlum ne kadar kötü yollar lan. Düzgün yol yok mu burada? Ve fren hissiyat çok yok ama. Ama kötü değil yani. O kadar hani aşırı kötü değil. Araç sürüş biraz keyifli. Düzgün bir yola girebilsek. Yok mu hacı düzgün bir yol? Allah Allah. Evet dostlar, şimdi bu 171'e devam etmeden önce eğer 171 sizi sarmadıysa ve yine GTA 5'ten devam etmek istiyorsanız ama GTA 5'ten de sıkıldıysanız GTA 5'in daha gelişmiş bir sürümü olan GTA 5 Full Gerçek Hayat sürümünü sizlere göstermek istiyorum. Dünyanın en iyi sunucusu GTA 5 Grand Roleplay nasıl oynanır? Size bunu göstermek istiyorum. Evet, videonun açıklama kısmında bir link var. Buraya geliyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklıyorsunuz. Lisanslı GTA 5'in var mı diyor. Evet diyorsunuz.
Buradan arkadaşlar ilk öncelikle üyelik açmanız gerekiyor. İngiliz bayrak bir olanı seçin. İsim soyisim falan girin burada. En son ben robot değilim seçtikten sonra en alttan registration'a tıklayıp kaydınızı tamamlayın. Ve arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi Grand Roleplay Launcher gelecek. Server 1'i seçin arkadaşlar. Çünkü ben sürekli Server 1'deyim ailemle birlikte. Server 1'i seçtikten sonra play'e deyip oyuna giriyorsunuz. Ve ayrıca Discord sunucumuza gelerek ailemize başvuru yapabilirsiniz. Grand Roleplay'e bizim linkimizden kayıt olup yeni üyelik açıp gelen herkese 100.000 dolar para veriyorum arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken discord.gg/dnzychat'e başvuru. Oyun içi ID'nizi ve telefon numaranızı yazarak ailemize başvuru yapıyorsunuz. Ve Grand RP'de arkadaşlar aynı gerçek hayattaki gibi birçok şey yapabiliyorsunuz. İşte hazine haritaları var, çeteler var. Ondan sonra değişik meslekler var, hapishaneye girme var, hastaneye düşme var, polislik mesleği var. Ev alabiliyorsunuz. Ondan sonra bu modifiyeli arabalar var, BMW, Mercedes falan. Zaten kanalımda arkadaşlar ben bu zamana kadar yüzlerce video çektim Grand RP ile ilgili. Yani burası GTA 5'in gelmiş geçmiş en iyi online sunucusu, en gerçek hayata en yakın olan sunucu arkadaşlar. Yine şu an videolarda ekranda da görüyorsunuz. Bu şekilde soygunlar oluyor, hapisten kaçmalar oluyor. Çok fazla aksiyonun olduğu gerçekten mükemmel bir server. İşte normal GTA 5'te olmayan harika meslekler var. Bakın çiftçilik gibi adam ineklerin oraya su falan koyuyor. Bir sürü şeyler var arkadaşlar. Bugatti'yi şu an görüyorsunuz ekranda. Grand Roleplay bizim linkten kayıt olup gelin. Hem ailemize katılın hem de en gerçekçi GTA deneyimini yaşayın. Evet, şimdi 171'e devam edelim. Objektif, bakın buradan görevler gözüküyor ama aktif bir görevimiz yok olarak gözüküyor. Şurada yine bir ev işareti var. Acaba bu ev benim kendi evim mi? Şu arabadan bir ineyim bakayım. Safe house. Burası benim evim mi abi? Açılmıyor bu kapı. Burası mı o zaman? Burası evim olabilir mi? Evet, sanki burası benim evim gibi abi. Oyunu kaydetme olayını nasıl yapacağız bakalım. Evet, save game. Burası benim evimmiş. Bu resimde ailemizi görüyoruz galiba. Evet, klasik GTA 5'teki gibi yatağa yatarak oyunu kaydediyor. İlk oyunumuzu kaydedelim. Slot seç diyor. Seçtik abi. Evet, gündüz olsun hava. İnşallah gündüz olmuştur. Abi o el neydi öyle? Bir an adam zombi oluyor zannettim. Ama evlere giriş mantığı güzel. Hani böyle yükleme ekranı çıkmıyor. Direkt şak diye giriyor. Bu aynı resimden burada da var. Burada bu ev diğer evlere göre bir tık daha geniş ama evlerin içerisinde şu kamera çok rahatsız etti beni. Yalnız bu <laughs> oyun motoru ve grafikler bana biraz şeyi anımsattı. İnternet kafe <laughs> simülatör vardı ya. Oradaki yapı gibi yani sanki böyle grafikler, değil mi? Öyle değil mi? Şimdi haritadaki birkaç yere daha gidelim. Biraz daha oyunu bir kurcalamak istiyorum. Map. Şurada bir tamirci var. Şurada bir kutu işareti var. Bunu harcı araba şeyi, car scraping ne lan? Car scraping.
Mod. Aa bak, meslek var. Bir tane meslek yapalım. Delivery man job var. Tamam, onlar meslek. Clothes store. Yapmış aslında. Giysi miysi her alt var ha. Sonunda düzgün bir sokak bulabildim. Asfalt olan bir sokak bulabildim abi. Güzel. Şimdi mesela buradaki aracı çalsam mı? Şu aracı çalayım. Bekleyin, bir araç çalacağım. Biraz bekler misiniz lütfen? Teşekkürler. Hadi bas git şimdi yanından. İlla ben mi gideceğim? Tamam, gideyim. Heh. Evet abi, şu an güzel bir yoldayız. Evet, burada bir tane abimiz sokakları temizliyor. Şehirde ufak bir kasaba burası. Burada hayat devam ediyor. Buradaki ablamız elinde bir tane pizza kutusuyla sanırım iş yapmaya çalışıyor. Teslimatçı. Bir tane şimdi meslek alalım. Bir mesleğe bakalım. Bu oyunu seri yapacak kadar uzun bir oyun değil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi harita ufak zaten. Ben şimdi bir videoda her şeye bakabileceğime inanıyorum. Eğer bu oyuna bir güncelleme gelirse zaten güncelleme geldiği an bunun videosunu çekerim. Şimdi şu delivery job'a bir bakalım, kaç para verecek, nasıl meslek. Bunu bir çözelim abi. Buradan mı yapılıyor meslek? Selamun aleyküm. Teslimatçı mesleği buradan mı yapılıyor? Evet. Interact job.
Vai com cuidado, mas vai rápido.
Tamam.
Aí, aí, vamos lá.
Verdi bana delivery work. Aha. Böyle yürüye yürüye mi götüreceğim? Arabaya binmek istiyorum ama. Tamam. Okey, arabamı bindim. Teslimatçıyım ben şimdi. Kargoculuk yapıyoruz. Elime zaten bir kutu aldım, gördünüz. O kutuyla gidiyoruz. Haritada verdiği yeri gördüm. Sarı bir işaret verdi. Şuradan doğru da bir dalalım. Nerede abi verdiği yer? Orada kıyafetçi de yakın. Bir de yeni kıyafetler alalım adam. Ona da bir bakalım. Atlet var mı bakalım? Atlet, CJ'nin atletinden.
155 tá quase.
O yokuş. Evet. Neredeyse bütün şehirde turladık zaten. Kıyafetçi de burada. Gireriz şimdi. Mal teslim edeyim. Bir de süre veriyor yukarıda, 36 saniye diyor. Bir de arabayı vuralım mı? Bir kaza şeyine bakalım.
Atrasou pra caralho, mano.
Burası mı abi?
Fique esperto.
Foi mal, mano. O trânsito tava foda.
Burası mı? Verdim mi?
Que isso, rapaz?
Verdim, tamam. O kadar saçma ki yeni bir kutu daha verdi bana.
Sai da minha estrada.
Bırak abi kutuyu. Aa, kutuyu attım gitti lan. Take item. Alamıyorum da bir de <laughs> attım, alamıyorum. Neyse. Kıyafetçiye bir gidelim abi. Şu adamın üstünü bir değiştirelim. Şunu bir giydirelim. Selamun aleyküm. Bakalım kıyafetçide neler var. Interact Store. Basıyorum, olmuyor. Allah Allah. Daha açık değil herhalde. Görevde olduğum için mi öyle değil? Tamam, job cancelled. Heh, şimdi oldu. O bayağı kıyafetler var. Bunlar yapılmış.
Bakayım. White t-shirt. Ben güzel bir atlet, beyaz atlet arıyorum. Tişörtler falan baya güzel ama hoşuma gitti. Kaliteli. Futbol takımlarının şeyleri var. Buradan gelip tişörtlere bakabilirsiniz. Abi beyaz atlet yok mu? Siyah var.
Quer ver outras opções?
<laughs> Böyle bir şey var. Bu nasıl bir şey ya? Bilek var. Ha şu iyi. Tamam, arkadan biraz daha güzel gözüküyor. Tamam, bunu aldım. Enter'ladım. Ondan sonracıma üstüme. Dur, ceket değil lan. Ceketle işim yok. Ha, pantolon. Bana blue jeans ver. Tamam. Beğendim.
Vai levar o conjunto completo?
Okey. Thank you. Evet, çakma CJ. Daha da bir CJ'ye benzedi abi. Nasıl oldu? Güzel oldu değil mi? Tam CJ oldu. Aa, polis geldi bak. Bu sefer polis geldi. Polisi de göreceğiz şimdi. Hem polisi size göstereyim hem de bir çarpma mekanizmasına bakalım, fizik motoruna. Ağzına tükürdüm. Allah, o ne lan? GTA 4'e benziyor. Evet, şu an sıkıyorlar bana. Bir de silahlara bakalım ha. Dur, bu araba patlayacak, in. Aa, aracın içini gördüm inerken. Silah silah. Ağzına tükürdüm. Silah ver bana. De silah kullanmak istiyorum. Ne oluyor, o ne? <laughs> Beyblade gibi döndüm lan. Foi Pravala. Wasted öldüm falan demedi. Foi Pravala dedi abi. Interesting. Bakalım şimdi nerede doğacağız? Bir de silah kullanabilseydim tam olurdu. Oyun hileleri yok galiba. Hadi bakalım, yükleniyor. Bakalım nerede doğuyoruz. Evet, tahmin ettiğim gibi hastanede. Hastane içerisine girebiliyor muyuz? Her şeyin içine giriyoruz. Hastanenin içine giremiyoruz. Bir Hesoyam yazalım. Hesoyam.
Boa tarde, beleza?
Hesoyam. H haritayım. Hesoyam. He, M haritayı açıyormuş.
Bom dia, seu polícia.
SC'den gerek yok bak. Uzun YMV yok abi.
Boa tarde, autoridade.
<laughs> Olmadı ya. Olmadı. Bir hayalimdi ama silah almak. Evet arkadaşlar, işte yeni GTA'ya rakip olamayan oyun 171 bu şekilde. Şu an almanızı tavsiye etmem. Çok fazla eksiği var arkadaşlar. Zaten oynanabilir bir oyun değil şu an. Adamın kaburga kırıldı lan. Of. Hani bu oyun gelişirse adam olabilir ama bence bunun gelişmesi için en az 2 seneye falan ihtiyacı var. Çok fazla eksiği var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu an almanızı tavsiye etmem. Yeni bir güncelleme gelirse zaten ben size videoyu çekerim. Size gösteririm, 50 liranız <laughs> boş boşuna gitmesin. Bir sonraki 171 videosunda güncelleme gelirse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.